Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada az önce böyle bir deste denedim. Gerçekten çok kötü. O yüzden bugün bu desteyle devam edeceğiz. Bir tane bu desteyle maç yapacağım. Bir tane de arkadaşlar yeşil butonla maç yapacağım. Bakalım kendi yaptığım destemi yoksa yeşil buton mu kazanacak? Yani hangisini yeneceğim? Berabere kalırlarsa bir sonraki videoda üç maç yapacağız. Bir tanesi dört maç yapacağız ama o çok zor. Benim direkt kazanmam lazım üç maç yapacağız. Ee, bu ne şimdi? Ne bu ya? Arkadaşlar oynamayın. Bu oyunu oynamayın. Hak etmiyor yani. Oynanmayı hak etmiyor. Attığı kasırgaya bak. Zaten bu oyun değmez ya. Bu mallarla böyle şey olmaya değmez. Balıkçı. Bari patlamasıyla ana kule açılsın. Açar mı? Şerefsiz abi. Ya şerefsiz balıkçı. Amına koyduğumun balıkçısı. Piç. Orospu çocuğu. Tövbe yarabbim ya. Bari mini Pekka'yı falan çek de yani. Pek, Pekka öldürsün. Çek lan mini Pekka'yı. Çek. Çek dostum, çek çek. Git balıkçıyı çek şimdi. Çek balıkçıyı. Hop, çok iyi be. Balıkçıyı çekmesi mükemmel oldu. Pardon lan, ne alaka. Çok güzel. Bir goblin yıkıcı. Okçular. İkinci balıkçı. Öyle bir iksir kazandırıyor ki bize yani saldırmaya devam ediyor. Tamam, hiç umurumda değil ben. Köprüden buz golemi falan ne buluyorsam atıyorum. İksir golemi oynuyor hayvan. İksir golemi yakalamak bu kadar kolay. Yandaki açtığımız ana kuleye hiç bakmıyorum. Hiç sorun değil. Herhalde bir daha bu adam iksir golemi oynamaz diye düşünüyorum. Orada mezar taşı kullanmayalı çok uzun zaman olmuştu. Yani video çektiğim günden beri değil, ben bin kupa olduğumdan beri yani mezar taşı oynamıyorum herhalde. Pardon lan, bin beş yüzde de oynuyordum ben mezar taşı. Ee, bin beş yüz bin altı yüzlü kupalarda artık sarmıyor diye bıraktım. Hayır. Yandan iskelet fıçısı bassa ne bok yiyeceğiz diyeceğim de. Goblin kıçı yeter. Artı iskelet ordusu. Tamam. Diplerini onların bir pekka bassak. Ondan sonra bu pekka ile direkt kıvılcımı yesek onu. Çok iyi yedik kıvılcımı. Hiçbir gram umurumda değil. Biz golem artı evrimli pekka artı mini pekka artı yavru ejderle atak yapıyoruz. Hala saldırıyor. Üç taş yedik normal. O roketin falan hiçbir anlamı yok. Aşırı can kasacak bir kere. Yo. Üç taca bırak. Gidemedik hiç taca.
Cadıyı çek, alevli öldürek. Çok zevkli olacak. Bir kule bile vermem sana. Hayır. Balıkçı işte bu. Lan. Oğlum kule vermek istemiyordum ben bu adama. Neyse. İyi oyundu. İlk maçımız bitti. Evet, sırada yeşil buton var. Ben bu desteği hiç beğenmediğim için yeşil butonu bunun üzerinde deneyeceğim. Ne boktan kart varsa vermiş. bir, iki, üç. Yani belki üç slasher artık boktan olmayabilir ama yani ben balon da sevmiyorum. Elektro ruh da sevmiyorum. Ve deste çok pahalı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. üç slasher, balon. Yani iki bina ne alaka ya? Allah'tan karşıya böyle bebe geldi. Yani ben flamalarından anladım. Normal böyle yüksek kupalı adam flamasını değiştirirdi mesela. Bu flama ne? Bebe flaması. Ama aralarından bir tanesi dört bin kupayı geçmiş o. Emoji sadece dört bin kupayı geçenler için. Yani ben buna ne yapayım mesela barbarlara? Barbarlara barbar kulübesi mi atayım? Zehir atsan çok garip gözükecek. Köprü zehri sonuçta. Barbar kulübesini direkt atıyorum. Ya çok saçma ya. Hayatımda bu kadar boktan bir bina görmedim ya. En iğrenç bina, bakar mısın? Tomra ne oldu? Tomra bok oldu bu arada. Evet, Goblin lanetinden adam bir barbar, üç tane barbar savundu. İyi. Fena değil. Şimdi burayı bir üç silah şöyle savunuruz. Sonuçta dört yok ya, hiç iksir zararına girmeye gerek yok. Adam yanı görmezse çok mutlu oluruz. Niye görmesin ki? İyi bari adama iyi iksir harcattı barbar kulübesi. Kanka zorla oynuyorum, yemin ediyorum, sırf yeşil butondan dolayı oynuyorum yani sen de toksikleme. üç silahşörü böleceğim çünkü diğer tarafa atak yapsın, oraya da iksir harcasın diye. Güzel. Bizimkinde bomba kulesi var. Şu an neredeyse hiç iksirimiz yok. Abi. Yaptığımız atak fena değil. Evet. Oha, tek başına şövalye kesiyor. Bayağı iyi lan. Bomba kulesi de son anda ölmeden buzluğunu vurdu ya, çok hoşuma gitti. Bu arada siz gördüyseniz oklarımızı basalım.
Balıkçı olmasına rağmen hiç ana kule açmıyorum çünkü güvenmiyorum bak. Az önce iskelet fıçısını çekip iskelet fıçısının kulede patlayıp ana kule açması gerekiyordu. Yapmadı ama. Şimdi elektro ruhu atıp Allah kahretsin. Balıkçı. Tanklama görevi gör koçum. Çok iyi. Ölümüne saldıralım mı? Gerçi tomruğu var. Şöyle saldıralım. Ya şu an iki yerden de atak yapamaz. Çünkü orada bir tane silahşörümüz var. Yapamaz atak. Güveniyorum yani ben. Evet. Zehrimiz, ilk zehrimizi attık. Bu arada barbar kulübesini bir tane daha atacağım. Ben bu kadar kullanacağımı düşünmüyordum ama güzelmiş bu arada. Yani bir tek bu maçı güzel sanırım. Normalde ben hiç sevmem. Oklar. Artık iskelet ordusu yemeyeceğim. Adam bize şövalye yediriyor ya. Cidden. Bu taraftan balıkçı basacağım belki yer diye. Yani belki bir balıkçı ya ne olmuş olabilir der. Dedi galiba. Balıkçı yana alıyor lan. Balıkçı onu da beceremedi. Ben balıkçı alacak sandım. Gitti bizim barbarlar mı madenci mi onlar aldı. Adam sonunda emoji attı. Neyse. Bu arada buna niye iyi oyuncu demedim bilmiyorum. Unuttum. Evet, ne geliyor? üç yüz yetmiş beş tane goblin çetesi. Severiz ya. Goblin çetesi oynamayı çok seviyorum. Evrimli silahşör parçası geldi. Bunu ileride açabilirim. Çünkü çok güzel evrim. Bakar mısınız? Ben bayağı sevdim. Neyse arkadaşlar. Şimdi oynayacağımız deste. Ya aslında hiçbir maç oynamayacaktım ben. Niye? Çünkü yani normalde ben üç maç oynayınca sonuncu maç hep kaybediyorum. Anti atıyor. Bir de video genellikle iki maç attım da on dakika oluyor. Bu sefer çok erken bitecek diye bir maç daha atayım dedim. Az önceki maç erken bitti de. Neyse direkt buz golemi madenci yapsak mı? Diyeceğim de yok ya, anti atar bir şey atar sonra iksirsiz kalırız. Golem falan savunmak zorunda kalırız aman. Tamam. Domuzcuk at. Bakalım elinde ne varmış. Evet. Çok kötü attım. En azından güvendiğim bir şey var. Buz golemi. Oo, sorun. Şimdi madenci zehir yapmayacağım çünkü iskelet ordusu elinde yok. Dartla savunacak. Çok iksir zararına geçtik.
Çete. Vurdu. Vurmaması lazımdı. Çete attık ya. Tesla'yı doğru düzgün atacağım. Böyle. İnşallah kıvılcım. Kıvılcım, kıvılcım, kıvılcım. Vur artık kıvılcım. Buz golemi tanklayalım. O kadar tank yeter bu arada. Ya vurma ya. Madenci zehir yapmamız lazım. İksirimiz yetmez. Hayır. Ana. Hayır. Abi bak ben size demiştim anti atıyor diye ya. Vallahi bakın anti atıyor ya. Biraz da bayağı da benim hatam hatta. İyi bari okçuları iyi temizledi orayı. Havanı varmış. Havan da maşallah ne güzel vuruş yapıyor. Kurban oldu. Neyse. Tesla'yı ben böyle atarım. Oraya. Tesla çok güzel olmuş. Ben bayıldım Tesla'nın görünümüne ama. Bu arada bizim kıvılcımcı adamı böyle yenmemiz imkansız. Zehir çok iyi. Buz golemiyle zehirin içinde tutalım cadıyı. Çok güzel bir okçu pozisyonu önden atsa daha iyiydi. Öldürmeyecek yani. Hatta iskeletlerle az buçuk koruyalım. Tomruğunu attım ama biraz kötü, fazla kötü attım. Zehri böyle atabilirim. Hiç sorun değil böyle atmamda. Kârım bile var. Böyle at. Adam artık var ya. Neyse söylemeyeceğim kelimeyi. Adam iki üç hasar verdi ya, alev dondurmaya başladı şerefsiz. Yo, bildiğin atağa çıkıyor bu adam. Ee, buz golemi atalım. Hiç kule vurmasına izin vermemem gerekiyor. Bak bayağı büyük hata geleceğim şimdi. Gel, daha doğrusu geleceğiz. Zehir. Hadi bakalım. Zehir mükemmelsin. Oo! Adamsın zehir lan. Madenci. Adamlar panik yaptı ha. Fark ettiniz mi? Gerçi çete atayım da ben oklarını buraya harcasın. Tamam, şöyle arkaya. Gözüküyor abi çünkü. Enayi değiliz. Kusura bakma kanka. Evet. Neredeyse imkansız eşleşme var ya, kazandık. Alev topu almıyor.
Hayır. Lan ben cehennem ejderini görüyor sandım onu. Ya. Anti falan da atmaz aslında. Güzel eşleşmeydi. Ben zehir alır sandım ya. Vallahi zehir alır sandım ya. Yok abi bu deste var ya. Ben enayi miyim? Niye? Neyse. Ben niye Mega Şövalye artı Goblin makinesi kıvılcım falan oynamıyorum ki madenci oynuyorum ya. Sonra iksir golemi oynuyorum. Aklıma şey de geliyor. Bu arada oyunu durdurmuşuz yanlışlıkla. Ben de abi ilk baştan zaten yediğimiz hasar çok kötüydü. Prensesten bayağı hasar yedik. Buzlar attı. Mega Şövalye atladı ya, ben orada çok sevindim. Ama bu maç nasıl gider? yetmiş dört canla. yetmiş dört can abi, delireceğim ya. Kıvılcım bir tane kuleye vursa oyun bitecek. Ben de sanıyorum cehennem ejderi öne geçti. Yavru ejder falan cehennem ejderi, yani cehennem ejderine vuruyor sanıyorum. Kuleye vurmuş yavru ejder son canla. Bizde olsa bu kadar çalışmaz hayvan. Yavru mavru ama ayı gibi ya. Bu nedir ya? Çok fazla vuruyor ama. Neyse. Hiçbir şey demiyorum artık. Adam zaten alev döndüre döndüre kuleyi. Ya ben biliyordum alevin kuleyi almadığını öyle kolay kolay ama. Yani sonuçta yıldırım değil bu. Direkt alamaz kuleyi dedim içimden. Daha doğrusu dedim direkt. Ben burada var ya direkt kaybedeceğimizi düşünmüştüm çünkü anti eşleşme atıyor. Ondan sonra yani bu oyun var ya bizi, bu arada videoyu büyük ihtimal yükleyemem. Bakın burada çok ümitliyim. dört x aldım artık. Bakın bakın. Burayı izleyin abi. Ben var ya burada zehir attım ama zehirin bir yüz seksen vurduğunu hesaplamamışım. iki e, yavru ejderin vurduğunu hesaplayamamışım. Neyse görüşürüz, bay bay, abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimal yükleyemeyeceğim.